Bu güzel tesisimizin adını Necip Uysal Tesisi olarak, spor kompleksi olarak Bayrampaşa'mıza, İstanbul'umuza ve tüm halkımıza armağan ediyoruz.
Tabii ki doğup büyüdüğüm yer, ilk oynadığım saha, maneviyatı yüksek benim için. Buraya benim ismim verilmesi onur ve gururdur. İşte başkanıma çok teşekkür ediyorum böyle bir e, şeyi layık gördüğü için bana.
Necip Uysal'ın adına bu mükemmel tesisi yeniden reorganize ederek, yeniden dizayn yaparak onun o güzel adını buraya koyduk ve şunu dedik. Yavrularımız, bundan sonra sizler de birer Necip Uysal olacaksınız.